Cenab-ı Hakk'ı bir ismiyle bilseydik yetmez miydi? Allah bize doksan dokuz ismini anlatıyor. Rahman olduğunu söylüyor. Rahim olduğunu söylüyor. Halik olduğunu söylüyor. Alim olduğunu söylüyor. Mevla'yı bütün isimleriyle beraber bilmemiz gerekiyor ki her ismin karşısında kul olarak duruşumuzu belirleyelim. Allah'ın Rahman isminin karşısında bir dilenci gibi duralım. Allah'ın Gaffar isminin karşısında bir günahkar gibi boyun eğelim. Allah'ın İlim isminin karşısında cehaletimizi idrak edelim, bilgiçlik taslamayalım diye Allah'ın bütün isimlerini öğreniyor. O isimlerin karşısında bizim tarafımızdaki ihtiyacı, zarureti anlayabilelim diye. İşte Cenab-ı Hak böyle bir kalple eda edilen amele itibar ediyor.